Hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi 15T'de sistem uygulamalarındaki reklamları nasıl devre dışı bırakacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açın. Ardından parmak izleri, yüz verisi ve ekran kilidi bölümüne kadar aşağı kaydırın. Yetkilendirme ve iptal bölümüne kadar aşağı kaydırın ve ardından MS seçeneğinin yanındaki anahtarı sola kaydırın. 10 saniye bekleyin ve ardından iptal ete basın. Bundan sonra kişiselleştirilmiş reklamları devre dışı bırakmak için tekrar parmak izleri, yüz verisi ve ekran kilidi bölümüne dönün, gizlilik seçin ve buraya geldiğinizde reklam hizmetlerine gidin ve bu anahtarı sola kaydırarak kişiselleştirilmiş reklamları devre dışı bırakın. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.